Şimdi şu yatak geldiği için benim oda darmaduman oldu. Bu dolaplar karşıda 5 parçaya bölmüştür. 2 ve 5. İki rafı komple çıkartıyorum. Tüm zeka kutularını buraya bıraktım. Kutu oyunları, diğerleri de defterler ve kitaplar, boyama kitapları falan. Burada böyle bir yerim vardı. Bunları hemen aşağı indirelim. Anneciğim, ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Sonra bu raflar da çıkacak. Bu bilgisayar da buradan çıkacak. Şimdi şurayı komple çıkartacağım. Tamam, bitti. Şimdi bu arada çok güzel kitap bebek için 0-6 ve 12 ay çok güzel kitap önerileri göstereceğim. Aynı şekilde zeka oyunlarıyla da ilgili öyle. Ben bunları dizerken anlayacaksınız. Vereceğim yani size hepsini. Hadi bakalım. Böyle kalacak. Kendi kalemlerime vesaire ayıracağım. Da böyle bir sepete ihtiyacım var. Bir bu kadar daha kalemlerim ayrı bir yerde. Ben çizim yapıyorum. Anneciğim, ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun bebeğim? Bebişle iş yapmak çok daha fazla yorucu. 50 kat daha yorucu. Bebeğim böyle ufak ufak ayaklandı. O yüzden kalemlerime vesaire kemiriyor. Allah korusun kapağı bir boğazına kaçsa yani. Kaldırıyorum. Taştılar. Ve son. Evet, boşalttım şimdi. Önemli değil. Aşkım. <laughs> Anneciğim. Benim için bir organizer ihtiyacım var. Bir çalışma masası yapabilirsem eğer bunlar için iyi olacak. Benim ıvır zıvırlarını buraya yerleştirdim. Diğer türlü asla olmuyor çünkü kurcalıyor ve kopartıyor. Bunlarım da vardı benim ya. Boyalarım. <clears throat> Bunlar kalsın şimdilik. Şurayı bir ayarlayayım. Bunlar böyle kalsın. Şunlar da çıkacak çünkü. Odanın en son halini göstereceğim artık şimdilik. Bu kadar yeter çünkü bebekle çok yoruluyorum ve yerimde olmadığı için çok fazla çekemiyorum ama kamerayı da halledeceğim inşallah.